Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Kanala abone olursanız çok sevinirim. FT'ye girdik bu bölümde. Ama çok AFK arkadaş olduğu için maalesef kutuyu alamadık. Onlar da herhalde yan hesaplarını soktular bedavadan kırmızı kutu alalım diye. Yani ondan sonra bir daha FT'ye girdim. 8.5 M kırmızı kutuyu hemen sattım. 8-10 M gibi güzel bir paranın ettiği kırmızı kutunun ortamda. Yani bu FT'yi kaçırmak çok kötü oldu bizim için. Ama bir taraftan da seviniyorum yani o kadar AFK adam bedavadan kırmızı kutu alacaktı hiç atak yapmadan. İyi oldu yani, ben alamayayım ama o atak yapmayan uyanıklar da almasın en azından.
Evet arkadaşlar, FT'ye girdik bakalım. Ne olacak? Şöyle kameramızı da ayarlayalım. Yaratıklar daha çıkmadı. Evet. Maşallah mageler. Of of of. Şöyle beşli beşli biz de sallayalım. Bakalım kutuyu alabilecek miyiz? Hop. Buralarda ölmeyiz zaten. Çok da geri çekilmeye gerek yok. Şöyle beşli beşli sallayalım oklarımızı. Evet. Var mı yaşayan? Yok herhalde. Tamam. Evet. Tiyonlara da atak yapıyoruz. SC'ler basılı zaten, kolay kolay öyle tek yemeyiz herhalde. Vuralım şöyle. Çok güzel coin satıyor ya. Keşke coin scroll'u bassaydık. Bir dahakine girerken basayım. Çok güzel para atıyor. Buna güzel sağlam skill'lerden vuralım. Gücü nasıl acaba? Şöyle yanına girip beşli beşli vursak ölür müyüz acaba? Sürekli beşli vursak da bize dönebilir. O, tamam ya, çok az vurdu. Buna beşli beşli yapıştırayım şöyle yakından. Haydi.
Evet. Beşli beşli hızlıca keselim. Bir tane silver coin aldık. 3M580K ile girmiştik. Bakalım nakitte ne kadar olacak. Buradan güzel para kasacağız herhalde. O troller. Bunlara şöyle beşli beşli yapıştıralım. 2-3 tanesi vurmadığı sürece ölmeyiz herhalde. Aynı anda. Öldü çoğu zaten. Evet. Şöyle içerilerde duralım da bir anda ne çıktı? Ha, Urkay. Şöyle uzaktan yapıştırayım. Evet şöyle. Yine beşli oklarımızı atalım. <clears throat> Bunlar da falan öleceğime ihtimal vermiyorum ya. Evet. Şu arkadaş atak yapmıyor ya. Saçmalığa bak. Aa, burada ölebiliriz bak. Çok geriden vurmak lazım. Aynen öyle. Şöyle insan atak yapmayanların içine doğru gireyim de oradan atak yapayım. Evet. Beşli beşli sallıyoruz okları. Var mı ölmeyen? Ha, var. Kaldı mı? Kalmadı. Arkadaşlar geniyi açmışlar gerçi.
Atak yapmayanları da burada arkadaşlar saydırıyorlar. Evet, boss çıktı. Kaç vuruyor acaba? Bir de tek yemeyelim. Bu güçlü vurur bence. Şöyle beşli beşli sallıyoruz ama İnşallah bize tek atmaz. Az önceki boss çok vuramadı bize. Haydi. Tertemiz kırmızı kutumuzu alalım şuradan. Evet. Süre azalıyor. Hızlı olmamız lazım. Acele etmemiz lazım. Evet, öldü. 25k coin sattı sadece bu. Bir tane de silver attı. Çok iyi be. Gerçekten çok iyi para kasılıyor burada. Yetişmeyecek yazıyor arkadaşlar ama atak yok ki doğru düzgün ya. Ben anlamadım yani. Geliyor yaratıklar, ben geri kaçarım. Oo, içimize girdiler. Kaç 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 kaç. Şuradan beşli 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 beşli. Kaç vuruyor acaba? Bana vuracak kesin de. Hah, yatırdım. Şuna vuralım. Ha, az vuruyormuş ya. Bu beni 3-4 tanesi vursa belki. Korktum bir an görüntüsünden de. Yok. Cacık değil. 500-600 falan vurdu herhalde. 6 dakika kaldı ya. Kutuyu alabilecek miyiz acaba arkadaşlar? Of. Şöyle seriden beşli beşli sallayalım yine. Çok dibimize girdiler. 2-3 tanesi aynı anda vurursa. Oo, hepsi çoğu da yaşıyor zaten. Sıkıntı. Heh, şöyle arkadan beşli beşli yapıştırayım.
Şöyle yaklaşayım, zaten çoğu öldü. Heh. Gir dibine. Tamam. Azaldılar. Hepsi beraber vurmadığı sürece sıkıntı yok. Şurada bak. Yaşayanlar var. Çok az vakit kaldı. Nasıl olacak? Haydi. Öldü hepsi. Kaç şöyle kenaraya. Arkadaşlar küfür ediyorlar <laughs> aşağıdan. Atak yapmayanlara. Gerçekten de sıkıntı olacak gibi ya. Oo. Bunlar var ya bizi çok tehlikeli duruyorlar. Ben şöyle içlerinden çıkayım yavaştan da arkadan arkadan vuralım yine. Heh, şöyle vuralım. Kaç vuracak acaba? İyi ya. Bu teki beni... Aha 2-3 tane birden geldi. Uf, işte bu sıkıntı. Öldürdüm ya, güzel. Şunların da dibine gireceğim. Yoksa biz buradan bir iş çıkmayacak yani. Kutu mutu alamayacağız. 4 dakikadan az kaldı. İnşallah artık boss çıkar ya. Oho. Daha harpiler çıkıyor. Bunlar zaten beni öldüremez de. Rahat rahat. Dur şimdi 50 tanesi de aynı anda bir de vurur. Neye uğradığımızı şaşırmayalım sonra. İyi bak, partide arkadaş hel yapıyor. Az önce de hel yaptı. Sıkıntı yaşayacaktık yoksa. Şöyle dibine gireyim. Şunların da seri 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 seri. Te uzağa çekiyor ya. Hakikaten kutuyu alamayacağız gibi. Evet, kaldı mı? Bitti. Artık boss çıkar herhalde. 193 oldu. 2 dakikada bile keseriz rahat ya boss'u. Oo, bunlar ne? Dark Mare. DM'ler var ya. Kaç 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 kaç. Heh, şöyle. Uf, bana vuruyor ya direkt. Oo, her yerdeler.
2-3 tanesi bana döndü herhalde şu an. Hı. Evet, bunu kesiyorum tek başıma. Kestim ikinci, 3, 2 tane, o 2 3 tane iç içe var. Şimdi uzaklaşayım. 2 tane veya 3 tane var iç içe, sıkıntı. Evet, ne oluyor? Ölüyor muyuz? Oo, ölüyordum az kalsın. Counter Strike vuralım uzaktan. Çok az vakit kaldı. Herkes dalmaya başladı. Hayırlı işler. 2 saattir var ya, canım çıktı burada. Kaç? %99. Heh. Boss bu mu şimdi? Of, ne yaptı o ya? Nova mı atıyor ortaya? Aynen. Ne yaptı? Nova'ları adamlar vurdu. Bana vurdu herhalde normal olarak. Beşli beşli yapıştırıyorum ben. Aa, canı bir anda hızlı indi ha. Doluyor mu canı tekrardan? Ne oluyor anlamadım. Alan mı vuruyor bu? <laughs> Kesemeyeceğiz herhalde var ya, can doluyor geri ya. Dalın lan. Çok zor, çok zor. Üzülürüm gerçekten var ya alamazsak. Uf, geri doluyor canı ya. Alamadık ya, şaka gibi. Öldü mü? Nasıl öldü bir anda ya? Bayağı canı vardı. Aslında bayağı canı var gibiydi yani. Ne oldu şimdi? Kutu gelmedi. Bu işten hiçbir şey anlamadım. Kesemedik mi ya? Süre mi yetmedi? Ondan mı vermedi?